Efendim merhabalar. Twitter ortamında bir isim benim dikkatimi çekmişti. Çok alışık olmadığımız bir il başkanı profili çizmişti kendisi. Büyük Birlik Partisi'nin İstanbul İl Başkanı. Henüz daha yeni seçildi. Kendisi avukat. Dedim ki şu garibana bir el at. Ben de bir ünlüyle röportaj yapayım. O da sağ olsun beni kırmadı. Dedi gel ama kazık soru sorma. Tabii ben her türlü soruyu soracağım. O da size cevap verecek. Umarım güzel bir röportaj olur. Öncelikle bir kendinizden bahseder misiniz?
bin dokuz yüz seksen yedi Sivas Koyulhisar doğumluyum. Avukatım. İki tane evladım var.
Allah bağışlasın.
Ee, Allah razı olsun. Evliyim. İstanbul İl Başkanlığı'nda hukuk ve siyasi işler sorumluluğu yaptım. Daha sonra İl Genel Sekreterliği yaptım. M K Y K üyeliğine seçildim. Bir haftadır da İstanbul Büyük Birlik Partisi İl Başkanı olarak göreve atanarak başladık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Bu il başkanlığı talebi sizden mi geldi yoksa atandınız mı?
Hayır, hayır atandım. Şöyle bir durum var. Benden önceki il başkanımız Yaşar Sayan e, genel başkan yardımcısı oldu. Tüzüğümüz gereği de e, partimizde aktif olarak iki görev alınamıyordu. Genel başkan yardımcımız olarak devam etmeyi tercih etti. Daha sonra tabii makam boşaldı. Daha sonra genel başkanın takdiriyle, partilerimizin takdiriyle İstanbul İl Başkanlığı'na atandık.
Siyasete neden Büyük Birlik Partisi gibi küçük bir partiyle giriş yaptınız?
Öncelikle bu söylediğinize katılmıyorum. Net.
Yani ben e, yanlış anlamayın, oy oranı olarak söyledim.
Hı hı, hı hı. Ee, izah edeyim. Şimdi Büyük Birlik Partisi Muhsin Yazıcıoğlu gibi bir yiğidi çıkartmıştır.
Allah rahmet etsin.
Siz şayet bu partiye küçük diyorsanız siz Muhsin Yazıcıoğlu'nu da tanımıyorsunuz. Muhsin Yazıcıoğlu bu ülkenin yetiştirdiği siyaset üstü bir adamdır. Büyük Birlik Partisi her zaman devletin, milletin yararı için siyaset yapmıştır. Böyle bir liderin ve böyle bir partinin içerisinde siyaset yapıyorum. Bana şayet büyüklük küçüklükten bahsedecekseniz çıkın bakın. Hendek kazanlar yüzde on oyla büyük bir parti. Sizce orada mı siyaset yapılması lazım? Gelip Büyük Birlik Partisi'ne mi siyaset yapılması lazım? Yani bana bunu derken dediğim gibi düşünerek söylemeniz gerekirdi ki şu anda Ayasofya biliyorsunuz daha cami olalı ne kadar oldu? Bir yıl dolmadı değil mi?
Çok kısa bir süre oldu. Evet.
Yani altı ay belki bir yılı bulmadı yani.
Yok, bulmadım.
Bu ülkede Ayasofya müzeyken Alperen ocaklarımız, bizim Alperen gençliğimiz, o temiz gençliğimiz orada cuma namazı kılıyordu. Biz böyle bir partide siyaset yapıyoruz. Şu anda dediğim gibi oy oranımızın düşük olduğuna bakmayın. Ama bir gün bu toplum, bu vatandaş bizim nasıl bir siyaset yaptığımızı görecek ve bize destek verecektir yani eminim ona. O yüzden Bu eleştirinizi kabul etmiyorum. Küçük bir parti değiliz biz yani.
Peki, beni ikna ettiniz Mutlu Bey.
Evet.
Mesela Canan Kaftancıoğlu'nu bana anlatır mısınız desem ne söylemek istersiniz? Bir mevkidaşınız olarak.
Canan Kaftancıoğlu'nu bana sormasanız bence en doğrusu olur. Çünkü bana sorduğunuz vakit bir milliyetçi olarak ben buna çok sert cevap veririm. Çünkü Canan Kaftancıoğlu toplumun değerlerine o kadar şu anda zarar veriyor ki farkında olarak, bilinçli olarak toplum değerlerini ayaklar altına alıyor. Bir yandan Boğaziçi Üniversitesi'nde militanlara destek vermesi, bir yandan domuz etine girmesi. Dediğim gibi ya say say bitiremem bunları yani. O yüzden Canan Kaftancıoğlu'nu sizden rica ediyorum, bana sormayın. Çünkü ben ağzımı açarsam sıkıntı olur.
Peki bir il başkanı milliyetçi görüşüyle bu konuya çok fazla e, girmek istemediğini söylüyorsunuz. Hukukçu olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani mesela Canan Kaftancıoğlu'nun bir tutuklama kararı var.
Evet.
Neden tutuklanmıyor?
Yani aslında yargılama devam etmediği için infazı yapılmıyor. Yarın belki de bununla alakalı bir karar verirse, yaptığı olayla alakalı bir karar verirse ertesi gün elleri kelepçeli görebiliriz. Yani.
Hukukçu olarak değil de bir partinin il başkanı olarak Canan Kaftancıoğlu'nun eylem ve eylemin altını çizerek söylüyorum malumunuz.
Evet. Evet.
Bu eylem ve görüşlerini ortaya koyan siz olsaydınız, yani alacağınız ceza, bunlar cezayı gerektiren şeyler mi?
Tabii ki. Yani şimdi burada Boğaziçi'ndeki olaylar çok ciddi olaylar. Biz bir gezi tecrübesi yaşadık ya. Yani ona rağmen oradaki olaylarda, ya diyorum ya, Boğaziçi Üniversitesi öğretim görevlileri, öğrencileri çok değerli bizim için. Ama burada D H K P C üyelerinin olduğu tespit edilen bir yerde siyaset yapıp insanları şiddete teşvik etmek, yani terörle mücadele kanunun yedi nokta iki maddesine göre yani beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Ben attığım tweette de söyledim. Ya ben yapmış olsaydım bunu, bakın ben yapmış olsaydım bana bu ceza verilirdi. Ama şu anda niye hala soruşturma dahi başlatılmadığını bu konuyla alakalı ben de merak ediyorum.
Ben tabanla çok fazla haşır neşir olduğum için söylüyorum. Taban der ki iktidar AK Partisi'dir ama muktedir C H P'dir. Şimdi demin söyledin işte ben olsam ben ceza yerdim de. Siz bu söylemi geliştirirseniz neler söylemek istersiniz? Yani iktidar AK Parti'dir, muktedir C H P'dir. Gerçekten öyle midir? Ve neden böyledir?
Ya öyle olma ihtimali yok. Her zaman devlet en güçlüdür. Ama zamanını bekler.
Zaman dediğiniz nasıl bir zamandır? Yani on sekiz senelik bir iktidardan bahsediyoruz. Hangi zamandan bahsediyoruz? İktidarın muktedir olabilmesi için daha ne kadar bir zaman gerekiyor?
İktidarın buradaki tavrı çok netti. Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaptı.
Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici açıklama yaptı. Devlet Bahçeli çıktı açıklama yaptı. Ama bu açıklamaları yapması gereken onlar değildi bence.
Kim?
Bayram Şenocak ya. Ya bu İstanbul'dayız biz. Gözünüzü seveyim ya. Buradaki siyaseti kim yapması lazım?
Yani mevkidaşı olarak
Tabii ki mevkidaşın Bayram Şenocak'ın yapması lazım yani. Bayram Şenocak C H P il başkanı öyle yaparken ne yaptı sizce? Yani çıkıp sesini mi yükseltti? Yani Twitter'dan tweet atmayla olacak işler değil bunlar yani. Ne yaptı yani? Ben yaptığı hiçbir şey göremiyorum açıkçası.
siz bir açıklama bekliyor muydunuz?
Ya tabii ki açıklama bekliyordum. Yani şimdi Canan Kaftancıoğlu gittiyse, orada militanlarla birlikte olduysa Bayram Şenocak'ın da gidip orada öğrencilerle yan yana oturması lazım. Anlatması lazım. Öyle sosyal medyadan siyasetçilik olmaz yani.
Yani siz Bayram Şenocak'ın konumunda olsaydınız, işte AK Parti'nin il başkanı olsaydınız,
Ben giderdim, ben giderdim. O çimlere, o çocuklarla otururdum. Ama tabii D H K P C'lileri ayırdıktan sonra. Arkadaşlar derdim, biz de sizinleyiz. Gerekirse bir gidelim teklif götürelim yani. Bunu Cumhurbaşkanı'na anlatalım derdim yani. Rektörün atanması sizi mutsuz ediyorsa, geneli mutsuz ediyorsa gidip konuşalım derdim yani. Sizin adınıza ben gideyim konuşayım derdim. Ama Bayram Şenocak ne dedi? Ne yaptı? Gitti mi? İstanbul siyasetçileri halka inmiyorlar yani. Ya halka inemedikleri için başarı da sağlayamazlar. E keza gördük yerel seçimleri. Yerel seçimlerde ne oldu?
ne olur?
Halka inilmiş olsaydı şu pozisyon yaşanır mıydı? Yani ben açıkçası Bayram Şenocak'la alakalı gördüğüm şu. Seçim kaybedildi. Ertesi gün döner reklamı gördüm yani billboardlarda. Bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor yani. Önündekini görmüyor yani. Olanı biteni görmüyor.
Şimdi Bayram Şenocak'ı oraya getiren Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Büyük Birlik Partisi'nin il başkanı bir tarafa, bir Türk genci olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı nasıl görüyorsunuz?
Cumhur İttifakı içerisinde olan tüm liderler bu ülkenin milliyetçileridir. Hem de sapına kadar milliyetçidir bu adamlar. Niye biliyor musunuz? Bir lidere veya bir topluluğa bir saldırı oluyorsa emin ol ki orada doğru söz söyleniyor. Doğru söz söylenmese Amerika çıkıp oradan sıkıştırmaz. Doğru söz söylemese İngiltere oradan sıkıştırmaz. Doğru söz söylenmese Akdeniz'de bize onu yapmazlar. Demek ki biz doğru söz söylüyoruz. Cumhur İttifakı doğru söz söylüyor. Milliyetçiliğinden benim hiçbir şüphem yok. İttifaka katılmamızın, içinde olmamızın en büyük sebebi zaten. Çünkü milliyetçi bir ittifak. Yani üçü de aslında iyi bir milliyetçi. Yani bu ittifakın bu kadar güçlü olması ve devam etmesinin sebebi de bu aslında. Karşı tarafa baktığınız zaman içerisinde kim var? C H P var, H D P var, İYİ Parti var. Bir de Saadet Partisi var. Açıkçası ben şu dört partiye baktığım zaman ortak bir tane fayda göremiyorum. Bir tanesi Atatürk'ün partisi. Yani ben bir Türk milliyetçisi olarak bu dörtlü arasında öncelikle C H P'yi görmek benim yani aşırı derecede üzüyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Atatürk'ün kurduğu bir parti.
Böyle bir grup içerisinde yer alabilir mi? İYİ Parti zaten siyaseti nereye götürmek istediklerini anlamıyorum yani. Niye buradalar? Nasıl bir siyasi amaç güdüyorlar? Ben çözemedim yani.
Bir zamanlar Meral Akşener için işte Asena diyorlardı, dişi kurt, milliyetçi kimliğiyle ön planda, hala milliyetçi kimliğiyle işleri yürüten bir yapısı var. Siz de bir milliyetçi olarak Meral Akşener'e nasıl bakıyorsunuz?
Bugüne kadar her zaman doğru bildiğim neyse onu söylemeye çalıştım. Şu anda Meral Akşener'in çizgisinin milliyetçilikle alakası yoktur.
Ama milliyetçi olduğunu iddia ediyor.
Ya Allah aşkına e, Mehmet Bey, milliyetçi bir parti H D P ile aynı çizgide durabilir mi ya? Ya bunu bana söyleyin yani.
E ben H D P, H D P ile iş yapmıyorum diyor.
Nasıl yapmıyor ya?
Ben yapmıyorum dedi.
Nasıl yapmıyor yani? Ben de her gün uzaya çıkıp geliyorum. İnanacak mısınız? Şu anda İYİ Parti'nin çizgisi aşırı derecede beni rahatsız ettiği gibi tüm milliyetçileri de rahatsız ediyor. Ya bir an önce bana sorarsanız özüne dönmesi lazım. Özüne dönmezse ve bu çizgide devam ederse gerçekten milliyetçiler için kabul edilebilir bir şey olmaz. Yani başladığı yolu açıkçası bir anda bitirebilir yani.
Malumunuz iktidar döneminde uzun bir süre AK Parti İstanbul'a belediye başkanı düzeyinde hizmet etti.
Evet.
Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ekrem İmamoğlu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ben her zaman gördüğüne inanan bir adamım. Doğruysa doğruya doğru deriz yani. Yani şu iki buçuk yıldır belediye başkanı değiştikten sonra İstanbul'da değişen bir şey var mı sizce?
Ben görmedim.
Ben de görmedim. Halka sorun, halk da görmedi. O kadar vaatle gelen bir belediye başkanı şu andaki İstanbul'un durumuna baktığınız zaman hala zamanında yapılan metrobüse hayır dua okuyoruz yani. Ne yapıldı?
Ben birçok C H P'liden de bunu duydum. Binali Yıldırım'a yazık ettiler. Düşüncesi sizde de var mı? Büyük Birlik Partisi'nin bir mensubu olarak.
Şayet iki buçuk yıldır C H P yerine İstanbul'da AK Parti olmuş olsaydı şu andaki İstanbul'un yani yüzü böyle olmazdı. Ya İstanbul küskün gibi ya. Bir şey yapılmıyor yani. İşin acayip mevcut projeler de durdu. Artık niye durdu? Neden ilerlemiyor onu da bilmiyoruz yani.
Ben il başkanları düzeyinde sadece Canan Kaftancıoğlu'nun çok fazla sesinin çıktığına şahit olan bir gazeteci.
Evet.
Diğer il başkanlarının çoğunu ben tanımıyorum. Bayram Şenocak'ı tanıma sebebim de böyle eleştiriler yapıldığı için tanıyorum. Siz bundan sonraki süreçte biz bir siyasi partinin il başkanı olarak nasıl bir mutlu furtunayla karşılaşacağız? Yani siz sosyal medyada bu mevcut olan il başkanları gibi mi hareket edeceksiniz?
Hı hı.
Yoksa kim neyi hak ediyorsa onu mu vermeye çalışacaksınız?
Ya şimdi burada şunu da belirtmek lazım.
Biz yukarıda aslında ittifakı çok sağlam kurduk. Herkes ittifak bilinciyle hareket ediyor. Milliyetçi grup gerçekten bunu sindirmiş durumda. Bunu devlet meselesi, millet meselesi yapmış durumda. İl yöneticileri, ilçe yöneticileri baktığımız zaman bunlar arasında büyük kopukluk var. Bir kere bu kopukluğu gidermek için elimizden geleni yapacağız. İkincisi, İstanbul için ne yapacaksınız diyorsunuz. Yani bu parti yirmi yedi yıldır siyaset yapıyor. Devletten bir T L dahi yardım almamıştır. Muhsin Başkan sağlığında bir defa yardım edilmiştir. Muhsin Başkan iade etmek için elinden geleni yapmıştır. Devlete iade edemediği için gitmiş bunu bağışlamıştır. Çünkü bizim siyaset anlayışımız para üzerine kurulu bir siyaset anlayışı değil. İstanbullularla alakalı yapacağımız şu var açıkçası. İl yönetim toplantımızı geçen hafta yaptık. Burada biz ne yapabiliriz diye düşündük ve şuna karar verdik. Biz artık İstanbul'da siyaset yapıyorsak İstanbul'un sorunlarından haberdar olmamız lazım. İstanbul'da ne sorun var? Nerede ne yanlış var? Hangi kurumda sıkıntılı giden iş var? Bunları artık il başkanlığımıza getirilecek ve il başkanlığımız bunları ilgili kurumlara dağıtacak. Vatandaşın sorunu çözülüyor mu? İzleyeceğiz. Çözülmüyor mu? Bir daha söyleyeceğiz. Yine mi çözülmüyor? Bir daha söyleyeceğiz. Ama üçüncü defaya söylediğimizde vatandaşın sorunu çözülmüyorsa biz çıkıp avaz avaz bağıracağız artık. Artık siyasetin büyük birlikte boyutu değişiyor. Sokakta siyaset yapıyoruz. Dedikodu siyaseti yapmayacağız. Canan Kaftancıoğlu ile uğraşmamıza gerek yok bizim. Sordunuz. Cevap vermek istemedim yani. Gerek de yok. Derdimiz provoke değil yani. İnsanları bir tarafa teşvik etmek, bir tarafa yönlendirmek değil yani. Bizim İstanbul'daki görevimiz vatandaşın sesi olabilmek. Yani başka bir şey değil. Bizim siyasetimiz bunun üzerine kurulu.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tanıdığıma memnun oldum.
Ben de.
Konulara hakim Mutlu Bey. Sokağın sorunlarını bilen bir insan. Karşı tarafın gündemiyle meşgul olmak istemiyor. Mesaisini şunun için harcamak istiyor. Vatandaşın sorunlarını yukarıya taşımak, onlarla birlikte hareket etmek. Söylemiş olduğu şeyler çok kafaya yattığı şeyler. Hoş sohbet birisi. Benim sizden ricam sosyal medya ortamından takip edin. Hani bana göndermiş olduğunuz sorunları kendisine de gönderin. Bakacaksınız, göreceksiniz ki sorunlarla bizzat ilgileniyor. Takip ederseniz iyi bir adamla tanışmış olursunuz. Bugünlük bizden bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.